PvP yatmak için bende mesela ini var. Onu ayarlarda yapıyorsun.
Niye ölmüyorsun Aziz?
Biz aynı kabul edeniz.
Ya fuck you.
Yo, aynı kablo.
Sen acından ölüyorsun herhalde Bilge.
Şey mi yaptı?
Şey ya, staminam bitiyor sana vurmaktan. <laughs>
Ya ısrarla vuruyorsun.
Seviyorum.
Kız memelerini büyütmüşsün gene.
Heh.
Ne sandın?
Aa, çok uzaktayız.
Aa! Ne oldu lan?
Bilge sen vurma. Senin elin el değil.
Neden böyle oldu?
Bak mesela.
Niye bizden değil?
Ha. Bilge çocuğu niye öldürüyor?
Aa!
5x mi yaptın son statları?
Aziz!
Hiçbir şey yapmadım ki.
2x statları.
Ya siktir git kız, siktir git.
Sen niye öldün?
Bilge çirkin.
Hani aynı kabiledendik ya amına koyayım.
Bilge.
<laughs>
Oğlum yeniden doğma 48 saniye.
Kaçma lan. Gel lan buraya.
Bek
Kaç lan kaç, yakalanacaksın amca. Aa! Oha! Oğlum tek atıyorum ya.
Hasar verme. Hasar normalde verilmez karaktere. Hız ve ağırlık ve can verilir. Öldürme öldürme öldürme. Bir dakika timer bekliyorum şimdi.
Neden?
Ya Bilge öldürme bizi. Lan bayılttın, niye öldürüyorsun?
<laughs> Abi mallarını almam lazım. Bu oyunun olayı o.
Lan vurma. Lan yemek yok, bir şey yok.
Oha. Uzak dur.
Bu map 6 ilk çıktığından beri var.
Tek atarım ha sana. Ya ses.
<laughs> Ananı sikeyim.
Zamanın abi.
Ölme ölme artık. Amına kodumun vitaminsizi. <laughs> Vitaminsiz pezevenk.
Aziz.